Evet, Cemal abi kafiye ile ilgili birkaç açıklamada bulunuyordu. Cemal abi neler diyordun kafiye ile ilgili?
Bizim hece tarzımız çok güzeldir. Gerçi dünyada da var, Fransızlarda da var, İngilizlerde de var bu koşma tarzı da. Bizim dilimize en yatkını bence. Alper Tunga öldü mü? Issız acın kaldı mı? Ödlek öcün aldı mı? İmdi yürek yırtılır diyor. Yani yedi heceli. Yedi heceli de zordur viraj almak. Vardır benim yedi heceli şiirim. Okumuyorum çünkü içkiyi sevdireceğiz. İçkiyi kafiyesiz şiir olmaz. Zaten düz yazılan şiiri ayıran kafiyesi ve veznidir. Bunlar olmayınca nesir olur. Ne deriz ona? Ama güzel işte buluşlar oluyor bazı şiirlerde. Şiirimsi tarzlarda. Ne vezin var ne kafiye var ama buluşlar güzel, enteresan imgeler var. Mecazi anlatım şekilleri var. Şiire özenen şey diyorum ben ona. Nesir. Şiirimsi nesir. Şimdi iyi bir şair kafiyeyi vezne demeyeyim, zaten vezinde hata olmaz. Olursa da güzel olmaz. Toparlar şiir, detone olur. Müzisyenler detone derler, ton bozukluğu. Orada da ritim bozukluğu olur vezin bozuksa. Kafiye iyi bir şairin elinde köledir. İstediği işi yaptırır onu, istediği manaya getirir onu. Ama acemi şairde, vasıfsız şairde kafiyenin kölesi olur. Kafiyenin egemenliğine girer ki kafiye ne isterse onu yazar. Bu fark vardır. Hatta benim için rahmetli Ali Soyer bir kitap yazdı. Kafiye kullanma Sanatı ve Cemal Safi diye. Ömrü yetmedi, öldü, Allah rahmet eylesin. Hatta ya evde yoksan şiirimi enteresan bulurdu. Onu örnek göstermişti. Açık saçıksan demişim bir yerde. Açık saçıksan ya evde yoksana kafiye olmuş. Çıksan. Karşıma çıksan demişim. Yine çıksanı yine kullanmışım. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Sarhoşsan kapının çaldığım anda, saç baş darmadağın açık saçıksan, bir de ufak rakı varsa masanda, içim ürperiyor ya evde yoksan. Tabii şimdi yani iyi okumuyorum, şimdi laf olsun diye okuyorum. Bakma Doğan'ın çektiğine.
Yani en doğal hali de güzel abi şiirin.
Ne yaparsın? Evet. Yani.
Bir de şey demiştin Cemal abi.
Şiire başlayışla bitişini tahmin edebiliyoruz ama kafiyeye hakimse başlayış bitiş sürpriz olabiliyor.
Belli olmaz.
Bir de ona.
Tabii iyi şairin tarzında sürpriz vardır. Ama acemi şairin tarzında sürpriz pek olmaz. Kafiyenin ne getireceği bellidir onda. Ha şunu diyecek dersin, aşağı yukarı onu demiştir. Ama en iyi bir şairde sürpriz çıkar karşına. Hiç aklına gelmeyen şey çıkar karşına. Onun için kafiye malzemesidir şairin. Kafiye mana üretir aynı zamanda. Koşma tarzında, bizim geleneksel tarzımızda kafiye anlam üretir. Kafiyeyi ne manada kullanayım ben dersin. O dörtlük içinde. Ama beyitler halindeyse şiirin, o zaman her şey sana bağlı. Yani git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git tarzı. Eski divan tarzı da öyledir. Ama divan tarzında bir satırı kafiyesidir, bir satırı kafiyelidir. Onda da bellidir yani kafiyenin ne getireceği aşağı yukarı. Evet. Fakat iyi bir şair koşma tarzı şiire girmeden evvel hangi konuya yaklaşım gösteriyorsa ona gidecek kafiyeyi seçmesi lazım. O kafiye silsilesini seçmezse yolda kalır. Mana biter, anlatamaz, bocalamaya başlar. Onun için baştan ben bu şiirimi, bu manayı şiirimde şu kafiye silsilesiyle bitiririm. Daha anlamlı yaparım, daha kolay anlatırım gibilerden olur. Yani mesela İç Benim İçin diye bir şiirim vardır benim. Ona örnek gösteririm. Bir sevgili ihanetin ızdırabını anlatır. Sevgiliye ettiği ihanetin ızdırabını anlatır. Sarhoşken yapmıştır o hatayı. Onu bu kafiyeyi kullanmazsan hiçbir şekilde anlatamazsın. Orhan'ın bestesi harika da bir bestedir. Kapını çalarsa mazinin eli, ufaktan bir şişe aç benim için. Ben hiç ayıkmadım gittin gideli. Sen de birkaç kadeh iç benim için. Bir gece veda et tatlı uykuna. Girdiğim günahı sarhoşken kına. Yarıda bırakma Allah aşkına. Bu gece kendinden geç benim için. Nasıl bir yanlışa ben adım attım. Nasıl bu günahın zehrini tattım. Sana nasıl kıydım, nasıl aldattım. Anlatmak o kadar güç benim için. Kabir azabıdır karşına çıkmak. Ateşi tutmaktır elini sıkmak. Değil utanmadan yüzüne bakmak. Resmini seyretmek suç benim için. Tek ondan söz etme canımı dile. Sorsan hatırlamam adını bile. Değişmek olur mu dikeni güle? O senin yanında hiç benim için.
Hoş görme, affetme yaptıklarımı. Tut, kaldır yeryüzünden artıklarımı. Tutuştur resmimi, mektuplarımı. Savur küllerini, saç benim için. Maziden eserse hasretin yeli, o güzel günlere uç benim için. Ben hiç ayıkmadım, gittin gideli. Sen de birkaç kadeh iç benim için, iç benim için. Şimdi başka hiçbir kafiye silsilesi bunu anlatmaz. Ama koşma tarzı yazmazsın, beyitler halinde yazarsın, o başka. Koşma tarzından anlatan. Neydi? Ufaktan bir şişe aç benim için diye başladı. Onun sülalesinde manayı anlattı ve rahatladı şair. Özür diliyor çünkü şair. Ama affetme beni diyor. Yak diyor mektubumu, şiirlerimi yak at. Ben hak ettim diyor. Resmini seyretmek bile suç benim için değil diyor. Senin yüzüne bakmak. İşte aç, iç, geç, uç falan filan. Ama önemli olan o kafiye silsilesiyle yakalamak ve rahatlıkla ifade etmek, rahatlatmak. Ben rahatlamak için yazarım şiiri. İçime dert olmuştu bu hadise. Bir hadisenin arifesinde, bitiminde yazdım ben bunu. Ya, aşık olduğum kadına ihanet etmedim de öyle göründü, sarhoştum. Öyle göründü. Evet.